Merhaba değerli izleyenler. Öncelikle sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti siz kıymetli izleyicilerimizin üzerine olsun. Değerli dostlar, bugün global siyaset üzerine, küresel siyaset üzerine bir sohbet yapacağız inşallah. Doğada, bahçede küresel siyaset üzerine kendi fikirlerimi, kendi tespitlerimi, kendi analizlerimi siz kıymetli kardeşlerimle paylaşacağım inşallah. Değerli dostlar, malum özelde ülkemiz, genelde ise dünya çok zor günlerden geçiyor. Böyle bir atmosferde dünyanın, özelde ülkemizin durumunu, konumunu, nedenini, niçinini biraz irdeleyeceğiz, biraz ele alacağız. Şu an dünyada küresel bir kriz var, ekonomik kriz var. Dünyada yine adaletsizlikler var, zulüm var, savaşlar var, gözyaşı var, sömürü var, ırkçılık var, dincilik var, mezhepçilik var, kavimcilik var, var oğlu var. Yani küresel çapta bir kaostur, almış başını gidiyor. Şimdi bunu birçok kişi değişik faktörlere, değişik sebeplere dayandırıyor. Benim tespitim ise bu bütün olup bitenleri küresel çapta, yani şu anki dünyada bütün küresel demeyelim de dünya düz çünkü, küre falan değil. Oradan da bizi kandırıyorlar ne yazık ki. Şu genel olarak dünyada baktığımız zaman bu kargaşanın ana müsebbibi büyük şeytanlar. Önceleri bazı uzmanlar, bazı analistler bu tespitleri yaptığı zaman ben bir Kur'an talebesi, bir Kur'an aşığı, bir mümin olarak bunlara karşı çıkıyordum. Ya diyordum, nasıl olur ya, şeytan bu kadar büyük işleri başarabilir mi? Bunlar herhalde olsa olsa biraz komplo teorisidir. Bunlar biraz abartıdır. Bunlar hurafe şeylerdir canım. Yani Kur'an böyle demiyor gibi. Ve Kur'an'dan genel bir çıkarım da bu konuda yapmamıştım işin doğrusu. Fakat daha sonraki yıllarda yaptığım araştırma ve çıkarsamalar bana şunu gösterdi. Şu anda yeryüzünde gerek kavmiyetçilik, ırkçılık, mezhepçilik, dincilik, gerekse ideoloji bazında işte komünizm, sosyalizm, faşizm gibi ideolojiler bazında yapılan kutuplaşmalar, çarpışmalar, bunların genelde arkasında olan küresel şeytanlar. Yani kendilerini küresel diye adlandırıyorlar. Ben dünyanın küre olduğunu kabul etmiyorum. O ayrı bir konu. Ama bunlar kendilerini küresel efendiler diye takdim eden küresel şeytanlar. Kur'an'ın deyimiyle tağutlar. Peki beni bu düşünceden buraya götüren ne oldu? Yaptığımız analizlerde Aslında birçok okumuş, yazmış fikir adamının, gazetecinin, ekonomistin ama namuslu, dürüst ekonomistleri kastediyorum. Genelde bildiği bir gerçek var. Dünyada bankacılık sistemi bu küresel emperyalizmin, küresel faşizmin, küresel şeytanların elinde. Merkez bankaları onların kontrolündedir. Buna bizim Merkez Bankamız dahildir. Hani Amerika'dan bir başkan atadılar ya, bayan bir başkan. Şu anda Maliye Bakanımız da yine İngiltere'den atandı ya. Ekonominin başına atanan gerek şu anki Mehmet Şimşek, gerekse Gaye Erkan Hanım. Bunlar küresel şeytanların temsilcileri. Onların Türkiye'ye gönderdiği adeta eski tabiriyle valiler derler ya, bizim de şu an onlar ekonominin valileri, yöneticileri şeklinde algılayabiliriz. Peki ne var bu Merkez Bankası deyince ne anlamalıyız? Merkez Bankası demek şu arkadaşlar. Bizim Türk parası diye cebimizde olan paraları basan Merkez Bankası bize ait değil. Bu küresel büyük şeytanlara, Rothschild'ler, Rockefeller gibi ailelere ait. Bunlar para basma yetkisini uzun yıllar peyderpey 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık alıyorlardı ama 1970'te azınlık hükümetinde süresiz aldılar. O gün bugün gelen hükümetler ne hikmetse bunun hesabını sormuyorlar. Çünkü normalde para basma yetkisi Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'ne ait. Kendilerini milli, yerli, vatansever, işte yurtsever diye adlandıran bütün kesimler ne yazık ki bu büyük soygunu, bu büyük ihaneti görmüyor. Bazıları görüyor ama bu ideolojileri sevk ve idare eden, kurgulayan adeta zembereğini kuran, ipleri elinde tutan efendiler bu gerçekleri söyletmiyor. Şu an Türkiye'mizin, genelde dünyanın içinde bulunduğu bu buhran aslında borca dayalı bu para sisteminden kaynaklanıyor değerli dostlar. Bu borca dayalı para sistemi benim Yüzleşme TV kanalımda Profesör Doktor Mete Gündoğan hocayla yaptığım 2-3 programda, hatta yine iktisatçı Yunus Ekşi Bey ile yaptığımız programlarda aslında bunun detaylarını da çok geniş şekilde anlattık, ortaya koydular. Merak eden arkadaşlar, detaylarını izlemek isteyenler Yüzleşme TV kanalımızda Profesör Mete Gündoğan Hoca ile yaptığımız programları izleyebilirler. Burada bütün detayıyla, yani ilkokul çocuğuna anlatırcasına sevgili hocamız Mete Hoca bunu çok güzel bir şekilde anlatmıştı. Şimdi ben bu detaylara girmeyeceğim. Şöyle şu kadarını söyleyeceğim sadece. Düşünün, Şu anda Türkiye'de piyasada dolanan 1,5 trilyon, bilemedin 2 trilyon Türk lirası para var. Bu para için her yıl Türkiye Cumhuriyeti, bu Merkez Bankası bu parayı bastığı için faizle bunu bankalara veriyor. Merkez Bankası. Fakat bu parayı şu anda tabii ki politika faizi diyorlar ya, işte şu anda bunu daha da yükselttiler. Yani bu Merkez Bankası politika faizi dediği zaman anlayın ki küresel çete bizim paramızı basıyor. Bize ait parayı faizle bize satıyor. Bize veriyor. Politika faizi budur. Politika faizi şu an kaçtır? 25. Daha sonra belki 30 olacak. Bunu 25 ile büyük bankalara veriyor. Bankalar da üzerine %10, %15 kar koyarak onlar da %35, %40'la halka satıyor. Sonra ne oluyor? Bu faiz masrafından dolayı üretilen herhangi bir ürün, yani mesela bu faizin girdilere yaptığı etki ürünlere yansıyor. Ürünler fiyatlara yansıyor derken yakıtlar yükseliyor, mazot, benzin, gaz yükseliyor, elektrik ücretleri yükseliyor. Dolayısıyla bütün imalat sektörünü, bütün üretim sektörünü etkiliyor. Bu şekilde de enflasyon azmış oluyor. Halbuki esasında temelinde eğer faiz olmamış olsa, faizi çıkarak hiç ortada enflasyon diye bir şey yok. Çünkü neden? Zaten üretilen malların eğer girdilerinde herhangi bir değişiklik olmasa herkes kendi halinden memnun. 5'e aldım, 5 lirada üretim parası 10 liraya sattım. Ancak şimdi adam diyor ki hayır, 5'e aldım, 10 liraya satamıyorum. Çünkü 10 liraya sattığım zaman 5 liraya tekrar alamıyorum. Çünkü girdiği masrafları sürekli artıyor. Sürekli faizden kaynaklı bir enflasyon oluşuyor, bir pahalılık oluşuyor. Peki burada muhalefetimiz ne yapıyor? Şu anda mevcut hükümet bu konuda oldukça başarısız. Önceki dönemlerde paralar biraz fazlaydı. Piyasa bunu hissetmiyordu. Fakat har vurup harman savurunca ne oldu? Sonunda tabiri caizse deniz bitti. Peki muhalefetin önerisi neydi? Muhalefetin önerisi değerli dostlar çok daha korkunç bir öneri. Esasında Tayyip Bey söylediği faiz sebep enflasyon sonuç bizim anlattığımız bu borca dayalı para sistemine göre haklı. Fakat Tayyip Bey'in handikapı şu, hatası şu. Bunun mimarı var. Mete Gündoğan Hoca'yı, Profesör Doktor Mete Gündoğan Hoca'yı ki Profesör Mete Gündoğan Hoca'yı rahmetli Erbakan Hoca'nın Refah Yol hükümetinde oluşturduğu havuz sisteminden hatırlarsınız. İşçilere en büyük maaş artışını yapan bir hükümetti Türkiye tarihinde. Peki bu para sistemi çok mu önemli? Tabii ki çok önemli. Tıpkı Napolyon savaşı kaybeden komutanını çağırır. Hani tarihte okuduk. Komutanına sorar. Söyle komutan, savaşı neden kaybettiniz? Herhalde bir mantıklı açıklamam vardır. Komutan diyor, efendim diyor Napolyon'a, 5-6 sebep var. Bu 5-6 olumsuzluktan sebep savaşı kaybettik. Say bakalım neymiş bu önemli gerekçelerin? Nasıl savaşı kaybedersiniz? 1. Barutumuz bitti. Napolyon diyor dur. Gerisini saymana gerek yok. Çünkü barut biterse savaşın bir anlamı kalmaz artık. Nasıl savaşacaksın? Şimdi ekonomi bu konuda çok önemlidir. Para bitti mi her şey biter. Parası olmayanın emin ol dini de olmaz, gururu da olmaz, haysiyeti olmaz, toprağı olmaz, hiçbir şey olmaz. Yani biraz abartı gibi gelebilir size ama dikkat edin. Şu an küreselci şeytanlar, çeteler bizim verimli alanlarımızı, çok güzel yerlerimizi, parayı bastırıp alıyorlar. Dolayısıyla neymiş? Atalarımızın kan dökerek, şehit olarak kurtardığı vatanı şu an parayla bizden satın alıyorlar. Hani eleştiriyoruz ya bugünlerde, ben demiyorum tabii de Filistinliler parayla Yahudilere Filistin'i sattılar deniyor ya. İşte tam da o şu anda Türkiye'de ve birçok yerde, birçok ülkede uygulanıyor. Neden uygulanıyor? Eğer paraya birileri hakimse, bütün dünya halklarını sömürüp de kendine köleleştirmeye çalışan küresel çete paraya sahip olunca ne oluyor? Parayı bastırıyor, bütün toprağını, varını, yoğunu, madenlerini, değerlerini satın alıyor. Bu değerlerin içinde din de var, milliyet var, ırk var, onur, şeref, haysiyet hepsi içinde. O halde şunu demeliyiz sevgili dostlar. Biz eğer kendi değerlerimize dönmek için, değerlerimizi muhafaza etmek için öncelikle yapacağımız bir iş var. Bunu yapmadan hiçbir şey yapamayız. Şu parti bizi kurtaracak, bu parti kurtaracak. Hayır. Hiçbir parti bizi kurtaramaz. Kurtarmak istemiyorlar zaten. Zaten bu partiler, şu an meclisteki partiler zaten küreselci şeytanlara çalışıyor. Çünkü küreselci şeytanlar bir kanun gönderiyorlar. Diyorlar ki bunu meclisten geçirin. Hepsi HDP'si, AK Partisi, MHP'si, İYİ Partisi, Kötü Partisi, CHP'si hepsi ortaklaşa küreselci efendilerine itaat ederek hepsi onaylıyor.
Bir örnek vereyim. İstanbul Sözleşmesi diye bir sözleşme çıkardılar. Slogan çok güzel ama kadın ölümüne, kadına şiddete dur. Halbuki İstanbul Sözleşmesi alt başlıkları incelendiğinde kadına şiddetten ziyade kadına şiddeti artırmayı öngören, karı koca arasında fitne oluşturan, kadını kocaya, kocayı kadına düşman etmeye çalışan, kadının beyanı esastır saçmalığını içeren 6284 sayılı kanunu ortaya çıkarmıştır. Her ne kadar Tayyip Bey biz onu kaldırdık dediyse de aslında kaldırmamış. Bu kocaman bir yalan. Çünkü buna bağlı kanunlar şu an hala yürürlükte. Şimdi bu kanunları çıkarttıran küreselci şeytanlar emir verdiler bizim. Önce Tayyip Bey'e emir verdiler bunu çıkart diye. O da hay hay efendim dedi. Meclise gönderdi. Meclisteki diğer partiler de güya muhalif partileri hepsi küreselci efendilerine itaat ederek bu yasayı hiçbir şekilde sorgulamadan geçirdiler. Daha sonra ne oldu? Daha sonra DSÖ ile ilgili ihanete varan bir yasa geçti meclisten. Ayrık ofisinin kurulmasıyla ilgili. Bunu da yine bütün partiler Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet edercesine hiçbir maddesini okumadan onayladılar, ihanet ettiler bize. Ediyorlar. En son gelen Paris İklim Anlaşması yalanı. Bunu da hiçbirisi sorgulamadan, hiçbir parti sorgulamadan, araştırmadan, okumadan kabul edenler edilmiştir. Etmeyenler kimse yok. Hani bölücü parti vardı mecliste? Ey yalancılar, ey işgüzarlar. Hani bölücü parti sizin her şeyinize karşıydı. O da sizi destekledi. Demek ki sizin patronunuz belli. Küreselci efendileriniz var sizin. Onlar ne derse onu yapıyorsunuz. Peki buradan nereye geleceğiz? Bizim o zaman şu an yapacağımız olay şu. Öncelikle bu küresel şeytanlara, tağutlara karşı la demek zorundayız. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka, yani Allah'ın bize buyurduğu Kur'an'daki adalet, eşitlik, paylaşım, sevgi ve saygıdan öte hiçbir nizam tanımayacağız. Sömürüye dur diyeceğiz. Diyeceğiz ki ey küresel zalimler, tağutlar, siz bizim efendimiz değilsiniz. Siz bizim ilahımız değilsiniz. Bizim ilahımız bir tek Allah'tır. Yani bizler müminler olarak eğer ilahımız Allah'sa, ki Müslümanların ilahı, ya yegane ilahı Allah'tır.
Biz sadece Allah'a boyun eğeriz. Biz sadece ona sığınırız. Biz sadece ondan korkarız. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor Zümer suresinde. Allah size yetmiyor mu ki sizi Allah'tan başkalarıyla korkutuyorlar? Yani sen şimdi Allah'a güvenip dayandın da başkalarıyla korkuyorsun, öyle mi? Demek ki Allah'a güvenip dayanmadık o zaman. Eğer biz Allah'a güvenip dayandıysak Allah'tan başkalarıyla bizi asla korkutamazlar. Yani bunun için biz biraz kendimize gelmemiz lazım. Sadece Türkiye değil, bütün Müslümanlar, bütün dünya halkları bile aslında maalesef bu küresel sömürünün, küresel zulmün altında inim inim inliyor. Şu anda dünyanın değişik yerlerine baktığımız zaman ABD'de sokakta 50 milyon insan var. Evsiz, barksız, aç, susuz, dilenci gibi yaşayan. Güya bize bir yalan söylemişlerdi. Bizi sömüren Amerika demişlerdi. Hayır. Bizi Amerika falan sömürmüyor. Bizi sömüren Almanya, Fransa, İtalya demişlerdi. Hayır. Bizi onlar da sömürmüyor. Kim sömürüyor? Bizi sömüren küresel çeteler, Rothschild'ler, Rockefeller'ler, Henry ailesi, Ford ailesi gibi aileler bizi sömürüyor. Peki Amerika niye saldırıyor? Niye? Amerika onların maşallığını yapıyor, jandarmalığını yapıyor. İngiltere, Fransa onların jandarmalığını yapıyor. Yani parayla, onların paralarıyla ayaklananları, karşı çıkanları susturuyorlar adeta. Bu şuna benziyor. Bazı mahallelerde mafyalar vardır. Mafya babası her şeyi kendi yapmaz. Bazı elemanlara para verir, git şunun dükkanını kurşunla, git şuna bir tehdit salla gibi parayla maşa kullanır. Şimdi bu küresel tağutlar, küresel şeytanlar da Amerika'ya bol bol para veriyorlar, borç veriyorlar. Çünkü şu anda dikkat ederseniz ekonomistler bu dediğimi çok iyi anlayacak. Dünyada en çok borcu olan ülke Amerika'dır. Dolayısıyla en çok küreselcilere hizmet eden, jandarmalık yapan da Amerika'dır. Onun için biz bir sefer bu algıyı değiştirelim. Yani bizi sömüren Amerika değil. Amerika olmuş olsa Amerika kendi halkını aç bırakmaz. Yani Amerika diye bir ülke sadece bizi sömürüp de kendi halkına vermiş olsa, kendi halkında şu an neredeyse Türkiye'nin nüfusu kadar sokakta yaşayan insan var. Aç, sefil insan var. Onun için bu kavram kargaşasını yanlış tanımlamayı düzelttikten sonra şöyle diyebiliriz.
Biz öncelikle kendi paramıza sahip olmamız lazım. Kendi paramızı kendimiz basmamız lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi öncelikle para basma yetkisini Merkez Bankası'ndan geri alması lazım. Ve ne yapması lazım? Yeniden kendi, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisi Türk lirasını basmak zorundadır. Basması gerekiyor. Bağımsızlık ancak böyle olur. Tıpkı şuna benziyor. Bir örnek vereyim. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı neye benziyor? Bazı ekonomist diye geçiren küreselcilerin, emperyalistlerin öğrencileri ya da bir hocamızın dediği gibi şeytanın düdükleri. Şeytan onları düdük gibi kullanıyor. Yani şeytan onları söyletiyor. Ekonomist diye, profesör diye, uzman diye televizyona çıkanların çoğu, çok azı istisna, Profesör Mete Gündoğan ve İktisat Hareketi istisna, hemen hemen hepsi ne diyor? Efendim, Merkez Bankası bağımsız olmalı. Hükümete bağlı olmamalı. Çünkü yoksa hükümet para basar, enflasyon azarmış. Halbuki bu söyledikleri tamamen şeytanın düdüklüğünü yapıyorlar. Yani küresel efendilerinin arzularını söylüyorlar. Bizim Merkez Bankası'nın bağımsızlığını ne yazık ki bu başarısız iktidara alternatif diye halk tarafından zannedilen, görülen muhalefet de aynı gaflet içinde. Muhalefet de sürekli ne diyor? Merkez Bankası bağımsız olmalı, Merkez Bankası özgür olmalı. Allah Allah! Allah Allah! Siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Bir de ülke yönetmeye talipsiniz. Şeytanın düdükleri sizi. Ya askeriye bağımsız olur mu mesela? Türkiye Cumhuriyeti'nin askeriyesi bağımsız olsun derse birisi. Ne dersiniz? Saçmalamaya. Bir ülkenin ordusu bağımsız olur mu hiç? Ne demek yani? Bir ülkenin ordusu o ülkeyi korumak için kurulmuş zaten. Nasıl bağımsız olur? Peki ordu bağımsız olamıyor da ordunun silahını temin eden, ordunun askerin maaşını, iaşesini, bütün masraflarını, giderlerini temin eden, paranın basıldığı, paranın üretildiği Merkez Bankası nasıl bağımsız olabilir ya? Bu nasıl bir algıdır ya? Hiç mi düşünmezsiniz diyor Rabbimiz. Hiç akıl etmez misiniz? Hiç mi düşünmezsiniz? Bağımsız bir ordu olmuyor ama orduyu teçhiz eden, Orduyu destekleyen paranın kurumu bağımsız değil. O zaman senin ordun da bağımsız olamaz ki. Para kurumun yani Merkez Bankan bağımsız değilse ülkenin hiçbir yeri bağımsız değil. Sen orduna yeterince maaş veremezsin. Yeterince silah yatırımını yapamazsın savunman için. Sen sağlık konusunda araştırmalar yapamazsın. Teknoloji konusunda araştırma yapamazsın. Peki ne yapacaksın? Borç alacaksın. Borç alan ne yapıyordu? Emir alıyordu. Borç alan emir alıyor. Şu an durumumuz bundan ibaret. Şu an maalesef bir kaotik kriz içindeyiz. Ancak iktidarı da muhalefeti de küresel efendilerinin emirlerini yerine getiriyor. Halka gerçeği söylemiyorlar. Bunun kurtuluşu yok mu? Var. Profesör Mete Gündoğan Hoca, ben ısrarla programda sordum. Bunun çözümü yok mu diye. Var dedi. Birkaç kararnameyle, birkaç kanunla 5-6 ayda bütün problemler çözülür. %80, %200 enflasyon diyorlar ya. Hepsi yerle yeksan olur. Çünkü bu garip millet, bu mazlum milletten her sene 100 milyar dolar faize para gönderiliyor küreselcilere, küreselci efendilere ve içerideki işbirlikçilerine. Her yıl 100 milyar dolar bu fakir ülkenin, fakir halkının, emektar halkının sırtından. Yazık günah değil mi? Çiftçisinden, işçisinden, emeklisinden, emekçisinden, madencisinden, öğretmeninden, doktorundan, tüccarından, iş adamından, sanayicisinden vergi alınıyor, toplanıyor, küreselcilere veriyor. Sanki onlar bizimle çalıştı. Ondan sonra yok bütçede para yok, yok bütçede açık var. Bir de en büyük ihanetlerden bir tanesi de iki yakamız bir araya gelmesin diye özellikle borç verdikleri için hükümete dikta ediyorlar. Diyorlar ki siz gümrük kapılarını açacaksınız. Her şey serbestçe ülkenizde satılacak. Ve ne oluyor? Dış ticaret açığı oluyor. Zaten enerjide dışa bağımlıyız. Büyük ölçüde açığımız var. Bu sefer diğer teknolojik ürünlerde de cep telefonuydu, bilgisayardı, şuydu buydu, bir sürü oyun konsolları vesaire vesaire, parfümüydü vesairesiydi. Dışarıdan ithal edilen lüzumsuz bir sürü mallar ne yapıyor? Bizim dış ticaret açığımızı büyütüyor. Öyle olunca ne oluyor? Paramız yerin dibine batıyor. Diğer rezerv paralar karşısında, yani küresel efendilerin dikte ettiği dolar, euro gibi rezerv paralar karşısında bizim para sürekli eriyor ve sürekli alım gücümüz düşüyor ve sürekli elimizdeki değerlerimiz yarı fiyatına iniyor, daha aşağı iniyor. Yani adeta bedavaya alacaklar çok yakında. Onun için böyle bir tehlikenin içindeyiz. Bu tehlikenin tek bir çözümü var.
Falanca parti, filanca parti, şu başkan, bu başkan, o adam, bu adam alakası yok. Hiçbirinin etkisi yok. Tayyip giderse başka adam mı yok? Ya Tayyip bizi şu anda resmen küreselcilere uşak etti ya. Tayyip Bey. Peki Kemal Kılıçdaroğlu gelirse, hayır o da aynı. O da Kılıçdaroğlu da küreselcilerin emrinde onların bir elemanı. Peki Meral Akşener, o da aynı. O da küreselcilerin elemanı. Bahçeli desen zaten öyle. Kim kaldı geriye? Mecliste diğer ufak partiler, Yeşil Sol, eski HDP. Onlar da aynı küreselcilerin emrinde, onların izni olmadan adım atamayan partiler bunlar. Peki ne yapılmalı? Halk şuurlu olup bu konuda proje geliştiren kim varsa araştıracağız. Mesela geçen seçimlerde Milli Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Sözcüsü Yunus Ekşi Bey mesela bu konuda borca dayalı para sistemini sonlandıracağız. Kendi paramızı kendimiz üreteceğiz. Yani faize para vermeyeceğiz. Borçla paraya ulaşmayacağız diye bir Milli Yol Partisi'nin bir para politikasını açıkladı. Şu anda da ben partiler içinde tek çıkış yolu olarak gördüğüm bu. Peki ne yapabiliriz? Bu partinin adı sana duyulmamış diyor bazı arkadaşlarımız. Bunun için çalışacağız. Biz duyuracağız değerli arkadaşlar. Bu konuyu biz gündeme getireceğiz. Biz duyuracağız. Paramıza sahip çıkacağız. Paramıza sahip çıktıktan sonra gerisi zaten çorap söküğü gibi gelir. Türkiye'de öyle cevherler var ki, öyle insanımız var ki siz ona bir imkan hazırlayın. Siz ona maddi manevi imkanlarını hazırlayın. Size dünyada yapılamayan nice teknolojik ve Ar-Ge çalışmalarını önünüze getirir. Yeter ki imkan sağlayın. Şu anda okumuş birçok beynimiz yurt dışına gitmiş. Evet, örgütleşerek bir şekilde bu partile mi olur, sivil toplum kuruluşu gibi mi örgütleniriz bilemiyorum ama bir yerden başlamamız lazım arkadaşlar. Yoksa şu anda küreselciler bütün dünya halklarını köleleştirmek için bir çaba içerisindeler. Ve bunu da ne yazık ki ülke hükümetleri de bizim hükümetimiz de dahil destekliyorlar. Buna katkı sunuyorlar. Mesela pandemi döneminde 2 sene önce, 3 sene önce bunu yaşadık. İnsanları evlere tıkadılar. Fazları yapılmamış sıvıları insanlara zerk ettiler. Ve bunun yan etkileri olarak birçok insan kalp krizinden ölüyor, felç oluyor, kanser hastalığına yakalanıyor. Fakat ne yazık ki kimse bunu sormuyor, bu neden oluyor diye. Böyle bir tehlikeye doğru gidiyoruz. Burada tabii ki bunun alt başlıkları da var. Neler yapmalıyızın? Öncelikle bu küresel şeytanların sağlık sisteminden, DSO'dan uzak durmalıyız. Bunlar neyi tavsiye ediyorsa tam zıddını yapmalıyız.
Ondan sonra yediğimize içtiğimize mutlaka dikkat etmeliyiz. Yediğimize içtiğimize mutlaka dikkat etmeliyiz. Paketlenmiş gıdalardan, hazır gıdalardan kaçınmalıyız. GDO'lu gıdalardan kaçınmalıyız. Atalık tohumlarımıza, doğal gıdalara dönmeliyiz ve bunun için de kırsala dönmeliyiz. Ekmeğimizi, aşımızı, her şeyimizi kendimiz üretmeliyiz. Unun içindeki zararlı maddeleri bir bilseniz değerli dostlar, inanın ekmek yemezsiniz. İnanın ekmek yemezsiniz. Bunlara da değineceğim inşallah başka videolarda. Ama şimdilik fazla vaktinizi almayayım. Ama kısaca küresel siyaset dedik ya. Küresel siyasette çözüm var mı? Var. Nasıl var? Ancak yerli, milli ve kendi paramıza sahip çıkarsak işte o zaman ilk adımı atmış oluruz. Eğer para yoksa şöyle kurtuluruz, böyle kurtuluruz. Hayır kardeşim. Sen düşmandan borç alarak asla bir adım ileri gidemezsin. Düşmandan her borç aldığında biraz daha boynundaki ipi sıktırmış olursun. Yani biraz daha esaretinin ipi kısalmış olur. Onun için biz önce tam bağımsızlığımızı elimize almak için önce paraya sahip çıkmamız lazım. Kendi paramıza sahip çıkmamız lazım. Birilerinin kölesi olmamamız lazım. Bu konuyla ilgili devam videolarımız gelecek sevgili dostlar. Şimdilik bu küresel siyasetin çıkmazlarını burada noktalıyorum. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş ve esen kalın.